Ben Merve Sevinç. <clears throat> Arkadaşlar yani şöyle düşünüyorum. Kimse merak uyandırmayan, maceracı olmayan, kafanızı böyle karıştırmayan ama tabii ki de sürekli hakaret ederek değil ama biraz otoriter olmayan, ne bileyim, biraz soğuk durmayan, en önemlisi merak. Yani her insan merak sever arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir dakika. Bence buna psikopatlar da dahil. Çünkü tamam empatlarla oluyorlar da empatlar sanki ya da işte borderline bilmem ne. Bunlar sanki hasta değil mi? Bunlar da hasta ve bunlar da nasıl diyeyim dürtüsel, heyecan olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Her zaman dürtüsel olan, her zaman daha böyle renkli karakterler sevilir. Sen düz sabitsen, işte sıkıcıysan sevilmezsin. Beyefendiysen sevilmezsin. Hanımefendiysen sevilmezsin. Bu çok normal. Çünkü insan heyecan arıyor. Yani seninle eğlenecek, hoplayacak, zıplayacak aslında. Seni güldürecek, beraber güleceksin, eğleneceksin. Yani durgun bir insan da bunu arıyor. Hani o hanımefendi, beyefendi niye istemiyoruz diyoruz. Onlar da bunları istiyor ki. Değil mi? Yani biz onları istemiyoruz, okey. Ama onlar da bizi istemiyor zaten hanımefendi, beyefendiysek. O yüzden hani şunun çok saçma. Niye işte hanımefendi, beyefendi seçmiyorsunuz? Sen seçiyor musun? Sen de seçmiyorsun. Bakın unutmayın, hiçbir insan böyle yani normal bir insana aşık olmaz. Sevemez. Yani normal bir insandan kastım hanımefendi, beyefendi sevemez yani. Bu bir gerçek. Yani şöyle olur, aşırı derecede bir yoğun bir psikoterapi alırsın. Psikolog seni başarılıdır, değiştirir. Bu okey. Ama dediğim gibi.